Ezik Sonic. He he. Hadi Sonic, ödeme vakti geldi, diş vakti. Hadi ama ben bu hafta çok sıkıldım. Yani bütün gün yaptığım posta bu. Evet, bu aptal postayı gerçekten çok seviyorsun, öyle değil mi? Hatta bir aptal basketbolcu izliyorsun ya. Bu ne? Ha evet, öyle yani. Ha siktir, o posta efsane. Hadi ama efsane olabilir ama sen televizyon falan izlemiyorsun yani hayatın boyunca. Hep o posta. Hadi ama bir iş bulacaksak adam akıllı olmalı. Evet. Ben onu diyecektim. O konu açılmış, iş bulmamız lazım sana. Acilen, çabuk hadi. Sana bir tane video oyunu var. Sonic 1, 2, 3, 4, 5, 6 herhangi bir oyun olursa olur. Ben varım. Aa, bu Sonic oyunu gibi değil. Nasıl desem biraz değişik aslında. Senin oyunun değil. Hadi ama çekilin. Aptal dansçılar. Bisiklet süren çocuk. Hadi siktir. Ben kaçıyorum. He he. Sonic kazandı. Aa siktir. Aa bundan emin misin? Evet eminim. Bu boks maçı. Bunu yenmen lazım para kazanmamız için. Ama ben bir kirpiyim. Boksçu falan değilim. Evet, o çok kaslı birisi. Evet, onu nasıl yeneceğini biliyorsun. Evet, biliyorum tabii ki de. Aa galiba onu yeniyorum. He he he. Efsane gerçekten. Çok iyi gidiyorsun dostum ama Dick o seni dövebilir. Çok kaslı gerçekten. Çok güçlü. Yani demek istedim. Çok dikkat ol. Ne diyorsun? Aa, Sonic şey şu yüzüğü topla. Ay, hadi üzgünüm yüzüklü toplayamadığım için gerçekten. Dikkatim dağılmıştı o zaman. Ne sen ne yapıyorsun yani? İyi gibi görünmüyorsun. Çok kötü gerçekten. <laughs> Sesini dövmüşsün. Hadi ama aptal, seninle konuşmak gerçekten istemiyorum. Sen aptal bir arkadaşsın. Evet evet, eminim öyledir. Eminim öyledir. Evet, postini yeniledim. Yani kötü yani olmuş. Aa, evet, efsane, bu işi seviyorum. Bu oyun çok efsane ve çok güzel. Aa, evet, Sonic geri döndü. Evet, Sonic geri mi döndü? Ben Sonic evet Sonic uhuhu göbek atacağız ve bütün düşmana vuracağız. Evet, ha ha, ölün, ha ha ha. Ölün, ha ha ha. Ha ha ha, ölün ölün. Köpek geliyor, ho ho ho, evet <laughs> hepsini ölün. Git şuradan çocuk buradan. Sonic geri döndü. Sonic geri döndü. Sonic geri döndü. Sonic dostum kalk, bir rüya görüyorsun. Ne? Ne? O paraya ne oldu? Gerçekten bu rüya mıydı? Hadi ama dostum ha, çok tembeldim. Evet, çok tembelsin ve aptalsın. Evet, demek istediğim uyuyorsun. Çöpe mi bakıyorum? Ne çöp? Çöp orada. Yani baktığım şey bir şey. Evet, çaktığın şey daha deminden bile çöptü ve yanında bir bisiklet gibi bir şey var. Evet, hadi gidiyoruz buradan. Sana başka bir iş bulmamız lazım. Tamam. Hadi gidelim.
Aa, evet, Köbrek. Sana güzel parkur hazırladım. Hadi denemeye başla bakalım. Ben gideceğim. Sonic, sana yeni yepyeni bir şeyler buldum. Ah, siktir. Ha evet. Çok büyük bir yere gidiyoruz gerçekten. Çok seveceksiniz Sonic. Evet, inşallah güzel bir iştir bu seferki. Yani tam dışı ne iş olacak, tamam mı? Para kazanmam lazım. Öyle demiştin. Neyse gidiyoruz hadi. Ha, merhaba Sonic. Robotnik, senin burada ne işin var? Aslında şimdi Eggman oldu adım. Yani bir don falan giyiyor. Daha da ama Eggman üstünü falan topla. Bu ne böyle, don ne alaka ya? Don niye giyiyorsun? Çünkü pantolonu yıkamış yani annem, bulamıyorum. Ve kız arkadaşı muhabbetleri bilirsin yani, göbek falan atıyoruz. Peki sen ne yaptın Sonic? Görmeyeli nasılsın yani? İyi misin? Yoksa kötü müsün? Ya bilmiyorum yani. Amy nasıl peki Amy? Hadi ama Sonic ya. Sonic diyorum. Ya. Evet, göbek atmaya tam bir parti değil mi? Bak şu makineye git bakalım. Ah, tamam. İnşallah kötü bir şey yoktur. Yok yok, kötü bir şey. Hadi ama yani kötü bir şey yok demişti. Sıç mısın oğlum bu deliye sen? <laughs> Tabii ki. Ha, bir daha sana hiç güvenmeyeceğim dostum. Gerçekten. Salaksın çünkü sen. Ha, hep bana güveneceğimi sanıyorsun. Bay bay, gidiyorum. Ha ha ha, işte bu. Ah, sen var ya bu çocuğusun. Ben neyse. Ben de başka bir yol. Ne yapıyoruz? Ha, çünkü bu bir Street Fighter oyunu ve efsane pepsane gerçekten. Hadi bu iş bile değil. Turnuva bile. Ya, evet, turnuva bu, iş değil. Konuşmayı öğrensen bence. Evet ve evet, canavar Chun-Li'ye karşı ve evet boks savaşı gibi bir şey yapıyorlar. Ne yapıyorsun sen? Ne dönüyorsun ya, neyse. Evet, canavar gerçekten çok iyi dönüyor. Zıplıyor, mutluyor. Evet, efsanesin. Bu bir savaştır. Savaş. Evet, ne yapıyorsunuz ezikler? <laughs> Geri geldim. Evet. Çekilin bakalım. Aa, Eggman sen niye tekrar geldin? Hadi ama. Aa, çok sık bıktım senden artık. Evet Eggman, yani gerçekten sen niye tekrar geldin? Bilmiyorum. Sen nereden gibisin? Tilki. Neyse. Sen gitsene bir ya. Yani bize bir şeyler falan getir ya da git buradan. Ha tamam, gidiyorum. Hayır Tails. Hadi ama bak. Ah, ne oldu? Ne oldu? Kovdum işte. Bunu istemiyor muydun? Evet, bunu istemiyor muydun? Evet. Aptal. Senin gitmeni istiyordum. Onun değil. Tamam, burada bir turnuva yapıyoruz. Ha, evet, eminim öyle. <laughs> Chun-Li'yi izliyorsun değil mi? Senin gidi, seni gidi. Evet, canavar Chun-Li tebrik et. Pat pat pat. O evet, Chun-Li o özel şeyini kullan. Özel gücün neydi onun adı? Evet, dönme şey. Hadi ama git buradan artık. Evet, Chun-Li dövüş yapıyor. Evet, öyle öyle şeyler işte. Biliyorsunuz. Aa, çok sıkıcı. Ben gidiyorum. Bay bay. <laughs> Evet, bay bay. Ezik mavi kirpi. <laughs> Siz gidin. Evet, sen o yaptı. Bay bay, ben gidiyorum. Aa, ben yapmadım. Ay. Aa, siktir Eggman.
Evet, hoş geldin gerçekten. Evet, hoş bulduk. O değil de balığın falan varsın Japon. Evet, Japon balığı ve çöplükte yaşıyorum. Çok güzel bir şey yani. Bu benim oyunum. Ve ben uzayda gezen solucanım. Ya, kıyafetimi al bir de. Kıyafetimi alayım bedava, tamam. Bekle. Çok tehlikeli. Hadi ama ben kirpi Sonic'im. Bana hiçbir şey olmaz dostum. Gerçekten yani. Hadi ama olabilir de. Olmaz dedim. Yani aptal şeyler falan yapma sakın. Ve kostümünü hemen bana veriyorsun ve giyiyorum. Evet yani öyle bir şey olabilir mi? Evet olur. Mis gibi olur. Tamam hadi şimdi ben gidiyorsun bana o aptal kostümü. Çabuk ol çabuk. Yani hızlı olmasını burada yok ederim. Hadi edelim gibi bir şey olabilir. Ödülüm. Hadi ama aptalsın gerçekten. Aptalsın. Aa, görüşürüz. <laughs> Evet, biliyor musun sen tam bir orospu çocuğusun. Yani bunu sana söyleyeceğim iş aklımdan bile. Hadi. Bakalım. Şu kostümümüz çalışıyormuş. Uhu, evet. Aynı Among Us gibiyim. Yani oradaki uzaylılar gibiyim. Neyse, uhu, mükemmel. Olamaz. Ha, sen balıksın, yaşayabilirsin ama su olmadığı zaman ölürsün. Bay bay. Ama diye bakayım. Olamaz. Evet, olamaz. Hadi ama Sonic o tam bir piç. Merhaba Knuckles. Merhaba. Burada iş yaptığını duydum. Evet. Burger Time şirketi işletiyorum bebeğim. Hamburger yapacağız. Sen yardım etmek ister misin bana? Yani etmek ister misin? Evet isterim. Ama hamburger... Evet yapmak istersin evet. Yani bilmiyorum dostum. Burada çok garip bir şeyler oluyor. Yani anlamıyorum gerçekten. Burger Time ne? O bir oyun ve hamburger yapıyorsun. He he, canavarlar manavarlar var. Anlarsın işte görünce. Merhaba ezikler. Ha ama yine mi sen? Evet yine ben. Evet hadi ama sen müşterisin, git hamburger Sonic. Tamam bekleyin, ben 5 tane hamburger istiyorum. Ha neyse ben oturayım burada. Evet bu canavar dediğim şeyler bunlar işte. Hamburger yapman lazım. Tamam bu çocuk oyuncağı. Ama oyunun kuralına uy. Tamam ben gidiyorum. Ha, ne oyun kuralı? Ben çok hızlıyım. Hadi bakayım. Ha, neyse. Evet siparişiniz hazır. Alın Doktor Robotnik. Hadi ama. Oo, çok güzel tadı vallahi. <laughs> Çok sevindin değil mi? Özel bir sos var içinde. Son iki yaş bot bir. Onu öyle seslenme. Çok alay edeceksin. Hadi ama Doktor Bob yo. Doktor Bob ne? Sen aptal kirpisin. Aptal kirpi. İş nasıl geçti? Aslında kötü değildi, iyiydi. Ama şu videoyu baksana ne yapmışım. Özel sos neymiş? Evet ve bak. Evet, Eggman beyaz bir sos yediğini hatırlatıyor. <laughs> Dostum çok komiksin ya. <laughs> Gerçekten bunu nasıl yaptın ya? Öyle bir şey var mı? Yani nasıl yaptın bunu? Kamera falan yok mu o da? Yok yok. Baksana ne yaptın bildin.
Bekle mavi çocuk. Gitmem lazım buradan. Sen nereden gidebilirsin? Hangi yoldan? Yani sağ sol mu yoksa önünden şey gideceğim misin? Hadi ama ben bir kirpiyim ve çocuk değilim. Evet sen o aptal bir insansın, tamam mı? Yani bilmiyorum. Nereden gideceğimi gerçekten bilmiyorum. Yani yola gösterir misin bana? Çok sevindim gerçekten. <sighs> Yani gerçekten çok sevindim. Biliyorsun yani o tür şeyler. Yani öyle şeyler. Yani karım gerçekten çok aç. Oğlum da çok aç. Ve bize yardım etmen lazım yani. Hayatım o bize yardım etmiyor mu? Hala ama karım da öyle diyor. Neyse hadi. Ha. Hadi ama kavga ettik. Görmüyor musun? Al bunu. Yani alma. Ne yaparsan yap. Aa, ne yaptığını görüyor musun? Azine bir şey harita falan var diye onu okuyorum. Bırak bırak. Hadi ben size gidiyorum. Evet, ne yapıyorsun? Evet, bir sigara sattığını duydum. Hemen içmem lazım. Ne, o ne elindeki sigara böyle bir şey değil. Ama neyse bir şeyim var. Tadı nasıl merak ediyorum gerçekten. Oo adamım, harika tadı, harika. Yani sizin içmeniz gerekiyor. Mükemmel, mükemmel. Evet, evet, efsane, efsane. Konuşmalar niye İngilizce? Aman neyse anlamıyorum. Ya bu video oyunu. Neyse ben gidiyorum. Bay bay. Oo, motor brain. Senin ne işin var burada? Anne beyin yani motor brain diyorum çünkü motor gibisin. <laughs> Ya iltifata bak. Evet, demek istedim. Evet yani şimdi ben seni bekliyorum. Evet biliyorsun değil mi? Yani biliyorsun. Neyi biliyorum? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Tam olarak ben bir kirpiyim aptal. Seni ezik ucube yani. Ya ucube mi neyse. Ben bir canavarım biliyorsun. Evet Metroid Samus'u falan yok ediyorsun. Bir tane kız var. Ay oğluma geç kaldım, gitmem lazım. Gitmeden önce bir şey yapmak ister misin? Ne şey diyeyim işte şey gibi yani mesela. Yani anlaşın ya onu yapmıştım. Ve bu da benim garsonum demek istedim. Ne? Garsonum bir. Niye gidiyorsun? Sonic gerçekten yanımda durmayı çok istiyorum yani. Aa gitmem lazım ya. Biliyorsun işlerim var. Tails var. Amy var. Knuckles var. Hatta bu Robotnik bile var. Evet yani gitmeyi anlıyorum tabii ama bir şey de yapmak istemez misin yani biliyorsun. Hadi. Hadi ama yaptık bir gerçek. Evet yaptık ve çocuğumuz bile var. Adı Junior. Ne Sonic Junior mu gerçekten adı? Hadi ama aptal bir at. Hatta Sonic aptal bir at diyor ama Junior ne? Bilmiyorum. Çocuk olduğu için herhalde. <laughs> Neyse hadi onu görmene izin vereceğim. Ay kapıyı aç. Baba! Ah, siktir. Aa Kirbo ne yapıyorsun dostum?
<laughs> Kirby, evet. Ay, çok kötü Sonic. Gerçekten çok kötü. Ne kötü? Burası çok güzel bir yere benziyor. Hayır, çok kötü. Bak işte geliyor bir tane de. Neyse. Merhaba, gazete okumayı sever misiniz? Hadi ama o kötü birine benzemiyordu gerçekten. Hadi şimdi geliyor orospu çocuğu. Başka bir tane. Ha, merhaba, hoş geldiniz ülkemize. Oh. Hadi ama o iyi birisine benziyordu. Niye onu öldürdün? Hadi ama. Bak gerçekten çok iyi bir. Hadi ama sen anlamıyorsun. Ben Kirby'yim, tamam mı? Tamam anlıyorum. Biraz değişiksin. Yani ben gitmem lazımdı. Hatırladım da şimdi. Evet ben gidiyorum. Evet ben gidiyorum. Gidemezsin çünkü buradan kaçış yok Sonic. Biliyorsun yani burada kaçış olmadığını ve bana soracak. Hayır hayır, bırak beni. Tamam, şimdi onu öldürmen zaman. Tamam, onu öldür ve rahat bırakayım seni. Hoş geldiniz Sonic. <laughs> Özür dilerim gerçekten. Özür dilerim. Özür dilerim. <laughs> Efendim Pepsen Sonic ha. En iyi işte bu gerçekten. Ya ho ho ho. Efsen Pepsen F F F. Ha siktir, sen canavarsın Kirby. Evet ben öyleyim. Ne sanmıştın? İyi bir şey mi zannetmiştin beni? <laughs> İğrenç. Evet ben de biliyorum. Bay bay. Evet bak sağ sol. Hayır o taraf değil. Sağ sol. Adamım ne anlıyorsun sağ sol? Sağ ön. Arka yok. Dön. Aa, dönme. Onun arka. Ne haber İzik? Ne habersin? Hadi ama burada Tetris oynamış çalışıyorum. Sen mi gerçekten bozuyor musun? Hadi ama. Aptal olma sırası değil. Evet, iş bulmam sırası değil. Evet iş bulmamız lazım diyorum sana. Evet yani iş bulmamız zaman. He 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 biliyorsun espri yaptım. Neyse. Onu bunu değil de gel benimle, sana bir şey göstermem lazım. Yani biliyorsun işte. Ne göstereceksin? Bu da şey var zaten, istediğim şey. Hadi ama gel gel, boş ver. Ve yanında birisi daha var. Kim var mesela? Merhaba Sonic, ben geldim. Solucan atıldı mı? Benim vücudum nasıl? Güzel güzel güzel. Ben kostümünü almışım. Sorun değil, sorun değil. Biz hepimiz arkadaşız. Yani gerçekten arkadaşız bu arada. Ha vallahi sorun değilse mutlu oldum gerçekten. Ben gidecektim şimdi. Gidin. Ha, tamam gidelim bari. Ne yapalım yani? Bir şey, başka çaremiz yok. Ehe, mükemmel gerçekten. Çocuğumuz oldu. Efsane pepsendi. Benim arkadaş... Aa, Sonic çocuk mu yaptın? Evet yaptım. Aa, çocuk çok güzel, tatlı vallahi yani adam o benim çocuğum bile değil, değişik bir şey. Aa, hayır solucan adam olamaz. Aa, o sadece oyun oynuyor. Aa. Aa, buradaki baltalar ve silahlar nerede alabildim? Çok tanıdık geliyor bu. Evet bu Golden Axe oyunu.
Ve burada insanlığı öldürürüz. Ve adamlık öldürürüz. Adam. Hadi ama ikisi aynı şey. Ve siz bu oyunun amacınız ne? Şövalye mi? Evet, şövalyeyiz. Aslında değiliz tam olarak. Biz barbarız. Barbar. Hadi ama şakanın tam da sırası değil. Tamam mı? Yani aptal olmanın da sırası değil. Tamam, bak bak bak, görüyorsun değil mi? Nasıl öldürüyoruz? La, evet öyle. Onun gibi öldürmek istiyorum. Evet. Onun gibi öldürmek mi istiyorsun? Evet. Yani tamam, anladım üzere yani göbek de atmak istiyorsun. Evet, göbek de atmak istiyorum. Aa, evet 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 evet. Ya, neyse. Bu da çok sıkıldım ya. Bir yere gitmek ister misin yani, nasıl diyeyim? Baksana bir tane vazo buldum. <laughs> Havalıyım değil mi? Yani pek de değil aslında. Çok kötüsün ve çok boktansın. Ben gidiyorum. Ha, teşekkürler Sonic. Birlikte bir şey yapmak ister misin yani, içecek mi içecek? Yani aslında isterim ama bilmiyorum. Yani evet evet evet, neyse. Tamam, görüşürüz o zaman. Bay bay. <laughs> Evet, ne yapıyorsun çocuklar? Hadi ama bana hiç kimse ne yapıyorsun demeyecek mi? Merhaba Sonic, merhaba. Hatırladın beni. Evet, hatırladın mı? Ben Tails'ım. Tails'ım, evet, vallahi yardım et bana lütfen. Lütfen yardım et bana. Hadi ama sana yardım ederim. Gerçek Tails'san yani. Şaka da yapabiliyorsun. Hayır, yardım et bana ne oluyor? Ne olur?